Evde sinirlendim geldim. Evdekilerle kavga ettim, buraya çıktım. Kendimi buraya attım. İnan var ya, sinirden barut gibi titriyorum. Ta öyleyim, o dereceyim. Ya bunlar özellikle her yere koyun. Haber programına falan yollayın. Vallahi bak her yere yollayın. İki tane maaş giriyor benim eve bak şimdi. Eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor. Oğlumu evlendiremedim. Oğlum 28 yaşında. Evlendiremedim niye? Altını, ahçesi, eşyası, evi, bilmem nesi. Adamlar bir fiyat çıkarttılar 350-400 milyon. Nasıl milyar? Ha 1000 lira işte. E şimdi ben nasıl evlendireyim bebeği? İki maaş girdiği halde bir de kocam emekli hem de çalışıyor. Öyleyken inan Allah'a var ya çocuğumu evlendiremedim. Bunun suçlusu kim? Bunun suçlusu ben miyim bilmiyorum ki. Hadi ondan da geçtim, arabayı kaza yaptı bir tane parça almaya. O biraz lükse kaçıyor araba gerçi ama. Kaza yaptı, bir tane parçası arabanın dünden beri 7,5 milyar vermişler. E benim ekmeğe maaşım yok, 7,5 milyar vermişler. E bu nasıl, bu nereye gidiyoruz biz? Her şey uçmuş, fırlamış yani.
Mesele ekonomi diyorsun yani abla.
Bence de vallahi mesele o. Herkes kafayı yemiş. Ben delirmek üzereyim. Başkasını bilmem. Şuradakilerin çoğu öyledir. Bunlar yeni nesil, bunlar bilmez. Mesela orta yaşlılara bak, şu abiye falan sor. İnan mesele var ya ekonomi. Başka bir şey değil yani.
Abi çok ekonomi gibi bakmıyor ama memnun gibi geldi bana.
Şükredeceğiz yani. Avrupa ülkelerine bakarak yani bize şükrediyoruz yani.
Ben bu ekonomiye şükretmiyorum dayı ya. Ben bu ekonomiye şükredemem yani.
Şükredince bu hale geliyoruz işte. Şükredersek bu hale geliyoruz. Niye şükredelim? Niye bulamayalım?
Buyurun şöyle alalım mı abi? Şöyle dönüştürmeyelim.
Hayır niye bulamayalım?
Nasıl bulacağız ablacığım? Hani göster de ya.
Siz alalım mı abinin yanına?
Ben de seninle bile olayım. Kimi kime vereceğiz ablam?
Hayır ülkemiz satılıyor. Niye göz yumuyorsunuz? Ya Rabbi şükür.
Ya neresi satılıyor abla?
Her yer satılıyor.
Neresi kim sattı?
Üçe dörde böldünüz.
Her yer satılıyor.
Neyi sattı?
Her yer.
Neyi sattı?
Hayır satılmadık ne var?
Göster abla.
Sizin gözünüzü ne boyuyor?
Bırak ablam ya.
Sizlerin gözünü ne boyuyor?
Sizin kafanız yıkanmış.
Sizi ayrıca maaşa mı bağlıyorlar?
Allah doğruya yardım etsin.
Amin.
Ha, Allah doğruya yardım etsin.
Amin. Biz de Allah'a inancımız sonsuz.
Allah büyük, Allah büyük de her şey Allah'ın büyüklüğüne de olmuyor dayı.
Bizim de inancımız sonsuz. Ama sizlerin gözünü ne boyuyor bilmiyorum. Ne boyuyor? Ne oluyor yani?
Çıkar göster telefonunu da vereyim.
Bunları bence maaşı bak bu cins abileri falan maaşa bağlamışlar.
Onlar niye mutlu? Niye mutlu onlar?
Vallahi kafa yapısı mı diyeyim ben anlayamadım. Kafa yapısı mı artık hani çözemedim ya. Yaşlı teyzem var. Eskiden nasıldık? Ama şimdi de aynı. Şimdi ilaç alamıyorum, ilaç. Gidiyorum ben.
Önceden malzeme yoktu, şimdi de para yok.
Ha yavrum ben raporluyum bak, raporlu ilaçlarım var benim, tamam mı? Gidiyorum bana diyorum ki ya benim eşim emekli, raporlu ilaçlarım var.
Ay ben bir sigara içip dinleyeceğim.
Bana 95 lira diyor. Ya ben raporluyum, eşim emekli, 95 lira niye ben ilaç parası vereyim, öyle değil mi? Ondan sonra öbür tarafa gidiyorum, bir tane krem alacağım. Oğlum bacağı ağrıyor. E bunu devlet ödemiyor. Kim ödüyor? <coughs> Ödenmiyormuş. Ne kadar? 230 milyon. Verirsen alırsın, vermezsen yok. Hani neremiz rahatlık? Neremiz yani?
Evet.
<coughs> Neyse benden bu kadar.
Durumlar böyle diyorsunuz. Devam edecek misiniz? Buyurun.
O etmez, ben onun yerine de konuştum. Hadi kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.
Tamam. Ekonomi. Buyurun arkadaşlar, sizden de alalım. Sizce nasıl durumlar?
Ben ekonomi hakkında hiç yorum yapmıyorum. Olmayan bir şey hakkında yorum yapılmaz zaten. Yani para yok.
Gidişat çok kötü.
<laughs> Harbiden.
Gidişat evet.
Tabii ki buyurun.
Ben sırf böyle babama fazla masraf çıkmasın diye dershaneye gidiyorum şu an. Lise 3'teyim.
Hı hı.
Şehir dışına gitmiyorum bilerek çünkü fazla masraf oluyor.
Üniversite için mi söylüyorsunuz?
Aynen öyle.
Evet.
Sırf babama fazla masraf olmasın diye şu an 12 bin lira veriyoruz ki 12 bin lira da orta gelirli bir aile için fazla. Ben şükrediyorum gerçekten halime. Çünkü daha kötü olanlar da var. Bizim evimize iki tane maaş giriyor ve ben dershaneye gidip üniversite hayali kuramıyordum geçen sene dershaneye gidemeyeceğim diye. Yani ben kesinlikle üniversiteme gidip okumak isteyen birisiyim ama bu şartlar içinde o kadar zor geliyor ki her şey yani. Yani ben burada ekonomi kötü deyip deyip bir şey kazanmayacağım burada ama yani ben üniversiteyi kazanmak bile hayalim değildi daha geçen sene. Ve dershaneye girince artık tek tek nedenim üniversite kazanmak oldu. Benim başka çıkarım yok yani. Ankara'da kazanmaya
Kazandıktan sonra peki bir şey olacağını düşünüyor musun?
ya düşünüyorum çünkü evet ya o biraz tuhaf eğer nokta atışı bir üniversiteye gidersek öyle.
Kazanmakla bitiyor mu?
Ben şehir dışına o kadar para vereceğime burada Ankara'da güzel bir üniversite okumayı hedeflersem ve onu da başarırsam bence güzel yerlerde olabilirim yani.
Ya vatandaşın durumu berbat. Şu kahvede oturup bir çay bile içemiyorlar. Ekonomik olarak soruyorsunuz değil mi?
Tabii ki tabii ki evet.
Durumu kötü. Birbirine selam vermiyorlar, çay söyleyeceğiz diyor. Hakikaten işin aslı bu. Ha bu düzelir mi? Tabii zamana bırakmak lazım. Ne zaman düzelir, ne olur onu bilemeyiz. Ama kimsenin sesi soluğu çıkmıyor.
Memnun gibi geliyor bize biraz. Burada röportaj yapıyoruz. Vatandaş sanki halinden memnun gibi. Tüm dünyada var diyor, geçiştiriyor.
Ya tüm dünyada olabilir. Biz Türkiye'deyiz. Burada bizim yurdumuz, vatanımız. Şu aslında şu duvarlarda oturanlara sorsanız adamların cebinde çay parası yok. Hiçbirinin.
Evet.
Durumları kötü. Kiralar almış gitmiş. Ya hadi tamam. Her şey kötü. İşte enflasyon arttı bilmem ne. Şimdi buraya kadar eyvallah. Hani ekonomik kriz de var. Buraya kadar eyvallah. Birader kiralara ne diyeceksin ya? Almış gitmiş. Öğrencilerin bir tanesi gelmiş. Bizim kapıcı dairesini istiyor. Bir oda. Doğru dürüst tuvaleti şeyi yok. Yalvarıyor ki burayı bize verin de kalalım. İnsan üzülüyor. Biz böyle değiliz ya. Ha düzelir mi? Düzelir. Tabii bunu zamana bırakmak lazım ama şimdi insanlar perişan.
Evet.
Ha benim partiliciğime de gelince o konuda konuşmak istemem ben yani.
Anladım. Yok, partiyi sormadık zaten.
Evet, konuşmak istemem ama bildiğim bir şey varsa yahu şuradan belli. Şu Ziraat Bankası'nın içerisi bomboş oldu. Promosyon için insanlar kalktı 3 kuruş para için buradan aldı maaşlarını taşıdılar.
Evet.
Ve ben geçen gün buraya gittim, işim vardı. İşte Ziraat Bankası. İçeride müşteri bekliyorlar. Biz bu değiliz ya. Yani bir promosyon için insanlar oralara kadar kendini perişan ediyorsa demek ki bir sorun var bu ülkede. Var mı? Var. Ha, düzelir mi? Düzelir. Onu da zamana bırakmak lazım. Artık bunu da seçim malzemesi olarak kullanacak birileri. Diğeri de işte seçime doğru maaşları artıracak, her zaman Turgut
Çekmeyelim kardeşim.
Özal'ın da yaptığı gibi seçime doğru basacak oyları, parayı, bunların maaşlarını artıracak. Oylarını alacaktır. Diğer partilerin burada şansı var mı? Vallahi ben kahvelerde oturuyorum. Öyle dolaşırım. Parklarda bilmem ne, eskisi gibi değil artık. İnsanlar biraz da herhalde değişim istiyorlar.
Evet.
Bunu görüp bakacağız. Seçime de şurada az kaldı. Ben zannetmiyorum ki Haziran'a bırakarlar. Mayıs'ta falan da seçim olur. Ondan sonra düzelir mi yoksa daha mı kötüye gider onu da biz bilemeyiz. Sağ ol yeğenim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Buyurun hanımefendi, sizden de alalım. Hanımefendi, açıkçası vatandaşımızın nabzını yok diyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu, bunu soruyoruz.
Şu anda ben hem kanser hastasıyım hem iki tane yetimle yaşıyorum. Kapıcı dairesindeyim ve perişanım.
Evet.
Yani durumum bu.
Genel olarak nasıl peki? Şahsi durumunuzdan değil de genelinin durumu nasıl peki? Ülkenin durumu nasıl?
Şu anda her şey çok pahalı. Çocuklarıma hiçbir şey alamıyorum. Yardımlarla geçiniyorum. Ve şu anda bir sosyal yardım yatırdı.
Evet.
Kartın içinde de 50 lira param kaldı ve gaz alamadım.
Evet. Kendi durumum böyle diyorsunuz yani.
Durum böyle. Aynen. Artık vatandaşımız ne yapar bilemiyorum.
Ne zamandan beri böyle peki?
Yaklaşık hemen hemen iyice de ortamlar daha kötüye gitmeye başladı biliyorsunuz. Gaz, su, bütün yağ bile, şeker her şey pahalı. Alamıyoruz.
Evet.
Bir de ben hastayım. Eşim vefat etti. İki tane çocuğum okuyor. Ve durum çok kötü.
Evet.
Yani.
Geçmiş olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.